Ramazan ayı dolayısıyla mesaj yayınlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün mesajında dünyada yaşanan acı olaylara değindi. Bu önemli ayın acı olayların son bulmasına vesile olmasını diledi. Başkan Ergün'ün mesajında 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayına kavuşmuş olmanın manevi hazzını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bizleri bu mübarek aya ulaştıran Rabbimize şükürler olsun. Başı rahmet, ortası bağışlanmak ve sonu cehennem ateşinden kurtuluş olarak müjdelenen mübarek Ramazan ayında tutacağımız oruçlarla, yapacağımız ibadetlerle hem günahlarımızdan arınmak için fırsat bulmuş olacağız, hem de birlik, beraberlik, yardımlaşma ve paylaşma gibi asil duygularımızı ön plana çıkaracağız. Son 2-3 yıldır tüm dünya ve ülkemiz zor günlerden ve ağır imtihanlardan geçti. Savaşlar, salgın hastalıklar, doğal afetler gibi birçok olumsuzluk insanlığın üzerinde kara bir bulut gibi dolaştı. İslam aleminin nuru, mübarek Ramazan ayının öncelikle tüm bu olumsuzluklara ve acılara son vermesi en büyük duamızdır. Şüphesiz 11 ayın sultanı Ramazan ayına erişmek Yüce Rabbimizin bizlere fırsatıdır. Bu duygu ve düşüncelerle 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni de içinde bulunduran Ramazan ayının güzel Manisa'mıza, ülkemize ve Türk İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Ramazan ayının bir kez daha dünyada yaşanan acı olayların son bulmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Yüce Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar Manisa ifadeleri yer aldı.
الرحمن الرحيم.